Tekrar hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle Dynasty Warriors 8 oyunu oynayacağız. Bu oyun PlayStation 4'te ve Xtreme Legends adlı ekspansiyon paketiyle beraber ikisi birlikte PlayStation 4'te ve ismi de Complete Edition diye geçiyor. Tamamen işte Xtreme Legends'la normal Dynasty Warriors 8'i birleştirmişler. Normal Dynasty Warriors 8 normalde bir Blu-ray diski ve Xtreme Legends bir Blu-ray diski. Bunun ikisini PlayStation 3'e sığdıramamışlar ama PlayStation 4'ün Blu-ray diskine sığdırabilmişler. Bunu oynayacağız sizinle. Umarım güzel bir seri olur. Beğenirsiniz. Hareketli zaten. Her tarafı hareketli. Yani dramatize falan hiçbir şey yok. Hani oyunla dramatize bir şey yok. O yüzden bayağı bir seveceğinize eminim. PlayStation 4'te çıkan en sevdiğim oyunlardan bir tanesi kendisi. Şu ana kadar <laughs> zaten <laughs> 20 tane mi 40, 20 ila 40 arası oyun çıkmış olması lazım. Hani standart her yıl çıkan oyunları falan filan geçiştirirsek Dynasty Warriors 8 The following stage are now available in free modes. Şimdi tabi sıfırdan başlamam gerekecek. Onu nasıl yapacağım? Reset Offices mıydı bu? Save load. Data sharing. Güzel bir özellik. Evet, şimdi oyun nasıl silinir bulamadım oyun kaydı. O yüzden yeni bir oyunla başlayacağım. Wei ailesiyle başlamak istiyorum. Wei, Wu, Shu, Jin ailesi var. Oo, bir de Other'ın hikayelerini de oynayabiliyoruz. Diğerlerinin hikayelerini oynayabiliyoruz. Güzel bir şey. Lu Bu'yu da sonraya bırakmak istiyorum. Lu Bu'yu hemen oynamak istemiyorum. Wei ile başlayalım. New game diyelim ya. Tamam. Onu kaybedeceksin diyor. Kaybedelim canım. Canınız sağ olsun. Buraları aslında ben tahmin ediyorum seslendirmişlerdir ama Avrupa ve Amerika versiyonunda Maalesef buradaki seslendirmeleri yapmamışlar. Büyük bir ihtimalle İngilizceye çeviren kişiyle anlaşamamışlar. Ama bunun Japon versiyonunda buraları ben tahmin ediyorum. Hatta gördüm. Buralar sesliydi. Sesli bir şekilde anlatıyordu. Burada anlattığı hikayeyi de çevirmeyeceğim. Oyundaki çoğu şeyi çevirmeyi düşünmüyorum. Sıkıcı oluyor biliyorsunuz. Hani oyun zaten akıcı bir oyun. O yüzden pek çevirmeyi düşünmüyorum. Şöyle özetleyeyim. Bir tane zalim <laughs> kral var. <laughs> O değil, o değil. O aklınıza gelen değil yani. <laughs> Neyse. İşte buna da Sao Sao mu diyelim, Cao Cao mu diyelim. Japonca'da Su Su muydu neydi, öyle bir şey diyorlardı buna. İngilizce'de Cao Cao diyorlar. Öyle garip yani.
A new world of my design shall emerge from the chaos.
Sadece bu seslendirme. Başka oyunda seslendirme hiçbir şey yok falan dermiş. Yok öyle bir şey değil yani. Hayır hayır hayır. <laughs> Merak etmeyin, oyunda bayağı bir seslendirme var fakat çok kötü bir seslendirme. İngilizce seslendirme. Bunun bir DLC'si çıkacak yakında. Oyuna tekrar orijinal Japonca sesini ekliyor.
You fool, Cao Cao! I don't know who put you up to this, but you were mad to think you could kill me.
O DLC sayesinde. Yani onu ben de yüklerim herhalde ama ben oyunu bitirene kadar belki o DLC'yi Koei'yi pek çıkartmayacak herhalde bu gidişle.
You pathetic worm!
Adamların Twitter sayfasında yani güzel herkese cevap veriyorlar.
Only those who wield true strength can claim any stake in this land of chaos.
Ben gördüm de yani ne bileyim. Yani demeyecekler ki lan Servet video çekmiş, hemen bir Japon DLC'sini çıkartalım.
Strength, you say?
Adam oyunun seslerini Japonca oynasın.
Then know this. It is with just such strength that one day I shall strike you down.
Ha bu arada Dynasty Warriors yani Shin Sangoku Musou Japon şeyini anlatmıyor. Tarihini anlatmıyor. Çin tarihini anlatıyor. Üç krallığı anlatıyor. Üç krallık dönemini anlatıyor. Üç büyük krallık dönemini anlatıyor. Bunu anlatırken de meşhur roman Romance of Three Kingdom'a alıntılar yapıyor. Genelde ondan esinlenmiş. Hatta onun hikayesi diyebiliriz. Bunun filmi oldu, animesi oldu, dizisi oldu. Bu Romance of Three Kingdom'un Kingdoms mıydı?
You think he's okay? It'll take more than what's in there to kill our lord.
Kingdoms tabi. Yani çoğuldan bahsediyoruz.
Yani baya benim sevdiğim
Looks like it didn't go so well.
bir seri. Romance of Three Kingdoms. Dynasty Warriors zaten oldum olası sevdiğim bir şey. İşte bunun şeyi var. Samurai Warriors var mesela. Ondan sonra hiç sevmesem de Gundam Musou var.
See, this is what happens.
Hani yine aynı motorla yapılmış.
For now, we run until I have strength, until our time comes.
One Piece var. One Piece'in oyunu da bu motorla yapılmış. Ondan sonra Fist of the North Star var. Ken.
We're leaving Luoyang immediately.
Bazılarınız bilmez o animeyi.
Xiahou Dun,
İşte onun oyunu da bunun motoruyla yapılmış.
stop for anything.
Arkadaşım şimdi biz bu adamdan kaçmaya çalışacağız burada.
Pursue Lu Bu.
Ve Lu Bu'ya yakalanmamaya <laughs> çalışacağız yani. O derece. O öyle bir adam. Hani o Lu Bu adamın canını alır yani yakalarsa.
Standing against Lord Dong Zhuo is to stand against the Emperor himself.
O derece düşün.
Surrender or die.
Oyundaki amaç ne? Mesela şimdi bu şuradaki kapıyı açmaya çalışıyoruz, değil mi? Onu açabilmek için şunu öldürmemiz gerekiyor.
Surrender or you are powerless before me.
Arkadaşım. İnşallah Lu Bu'ya yakalanmayız. Evet, onu da öldürdük. Oraya gitti. Üstünden çıkanlar kredi kartı mıydı lan o?
Close the gates. We have no choice but to break through over here then.
Şaka bir yana o experience'da arkadaşlar. Hemen şuraya gidelim. Lu Bu gelmeden.
Hey, let's close the gates. That should buy us some time.
Orayı kapattık. O bize biraz zaman kazandırır diyor. Şimdi ikinci memuru.
Escape attempt ends here.
<laughs> Officer.
Like a
Officer memur demek. Şimdi beni şey yapmayın yani. Burada dalga geçmeyin yani. Evet. Ölsene arkadaşım. Sen niye beni asabımı bozuyorsun?
You think these gates are enough to stop me?
Aha, Lu Bu coştu.
You are powerless before me.
Lu Bu şeyi kapıları kırmaya.
Impressive, cousin. You truly are the one that will conquer this land.
Kazın mı? Lan sen benim yeğenimdin. Ne ara kazın demeye başladın sen? Lan sen bana. Alo. Allah Allah, yeğenim bana kuzen diyor ya. Yok böyle bir şey ya. La bir ölün lan siz de, bir yok olun lan. Evet, devam edelim. <clears throat> Devam edelim o tarafa doğru. Şunları ne kadar çok öldürsek o kadar iyi arkadaşlar. Eğer bu oyun sizde varsa.
These gates too.
We need to buy as much time as we can.
Yani PlayStation 4 ya da PlayStation 3'te de var bu Dynasty Warriors. Mobil ünitleri ne kadar çok öldürsek o kadar iyi. Bunlar reinforcement dediğimiz olayı engelliyor. Yani ekstra adamların gelmesini buradan sağdan soldan engelliyor diye hatırlıyorum, bilmiyorum. Dynasty Warriors 5'te vardı bu en son. Aha. Lu Bu coştu. Lu Bu gene arkadaşım. Arkadaşım bir yok ol ya. Zaten uğraşamayacağım seninle yani. Ha. Nereden? Şuradan mı? Tamam, buradan gidelim.
What a closed gate.
Siz de bir yok olun ya.
Keep running as much as you like. You'll never escape our grasp.
He la he, kesin öyledir. Seslendirmeye bak arkadaş. Şeyden, metinden okuyor ya.
Shall we risk it? You are powerless before me.
Resmen. Yok aga, ben bunu öldüreceğim ya.
I'll give you that.
Aha.
That ends now.
Kaçıyorum. Aman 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 abi. Aman Lu Bu abi. Lu Bu abi. Aman abi. Gözünü seveyim. Anam çok tehlikeli bir adam ya o.
I can see Cao Cao has earned his reputation. However, he will not get past this point.
Ne oluyor lan? Ne oluyor arkadaşım? Ne oluyor? Sen ne yapmaya çalışıyorsun?
I've no interest in chasing after scurrying rats.
Hakikaten mi lan?
Let us go. You are powerless before me. Eventually, I will require the strength to be able to defeat.
Bizi bilerek serbest bıraktı diyor. Allah Allah. Ben de şaşırdım şimdi niye bizi...
Are you willing to face me in battle?
Arkadaşım. Lan oğlum. Oğlum beni sinir etme.
I see, I see. He's even more formidable than the rumors say. Yet, is he truly capable of ruling the land? I wish to test his abilities and see for myself. Give the orders for Master Zhong Liao to attack.
Oğlum. Allah Allah. Zhongli kim lan? Aa, yandık vallahi ya. Şimdi ne tarafa doğru gidiyoruz la? Şuradan kaçalım da. Bu taraftan gideceğim kesin.
Wow, that was awesome. I get worked up just watching.
Oyun çok şey ya. Yani böyle hani <clears throat> şey olarak bulmacalı falan filan değil. O tarzı güzel yani. Kes doğra. Başka bir şey yok. Zaten
You shall not pass this point. Now prepare to die.
bu oyuna kes doğra diyorlar yani yabancılar.
Deployed more men here, too.
Adamlar ecnebi.
Certainly is persistent.
Geliyorum, merak etme. Kuzen geliyorum. Yeğen. Sen benim yeğenimdin de nasıl kuzenim oldun ben onu anlamadım. He he, kesin bizi tuzağa düşürmüşsünüz de. Dur bakayım. Olmadı dayının ya bu. Hı? Şu mu bizi tuzağa düşürmüş?
You must be Lord Cao Cao. I will show you the way.
Sen kimsin lan?
I cannot afford to be seen aiding you.
Bir hatun geldi lan, durun bakayım.
Please defeat any of the enemy forces in the vicinity.
I do not know who you are, but it seems we have no choice.
Arkadaşım şey misin? Telefonda çıkan sekreter misin? O nasıl bir konuşma tarzı öyle ya?
We need to defeat
Hani oluyor ya. Lütfen 5 saniye, 5 dakika bekleyin falan.
My ambition cannot be stopped.
Benim ambition'ım durdurulamaz yani. Ambition yani. Koskoca ambition yani. Boru değil oğlum. Ambition. Şimdi şunlara bir şu ayakkabıyı bir alalım. Oha.
You see me like this.
Oğlum. Dağıtırım lan hepinizi. Bir şey değil canım. Da bir daha bana amca dersen iyi olur. Canını yaktırma bana. Allah adama bak la.
You truly are the one that will conquer this land.
Ben amcama, rahmetli amcama kuzen deseydim canımı yakardı diye düşünüyorum. Bilmiyorum yani. Yine kötü şeyler olurdu ya. Kan çıkardı. <clears throat>
You are powerless before me.
I must fall back. Here's the present Lord Cao Cao. I am Diao Chan, adopted daughter of Wang Yun.
I see. May I ask why you offered us assistance?
Ya bize niye yardım ediyor bu hatun?
I will explain later.
Evet, ben de onu merak ediyorum.
Please follow me.
Sonra açıklarım.
I will show you how to escape Luoyang from the rear gate.
Şimdi onu takip etmemizi istiyor. Ya boşu boşuna girip orada dövüşmeye gerek yok.
That was awesome. I get worked up just watching you.
Sen ne diyorsun lan? Gerizekalı. <clears throat> Neyse, hatunu takip edelim. Hatun da bayağı hızlı gidiyor ya. Seke seke gidiyor ya. Maşallah. Allah sahibine bağışlasın ya. Allah.
Answer me. Why are you helping us?
Ha.
Do you not serve
Söyle bana niye bize yardım ediyorsun? Tabi cep telefonları var.
It is the wish of my father who still believes in the Han.
Uzaktan.
He wishes for you to defeat Dong Zhuo.
Ha.
So, we must escape here and Find a way to slay him. Very well. I can agree to that.
Ha, benim bir babam var diyor.
This is as far as I can take you. I pray for your safety and that one day you can see me.
Benim bir babam var diyor. O diyor şey diyor yıkmaya çalışıyor diyor. Hani biraz önce tip vardı ya, bir ayı vardı ya bunun.
There you are. Just as Master Cheng Gong predicted. You must defeat me if you wish to pass here.
Sen kimsin lan? Allah Allah.
You are quite the warrior, I see.
Gelmiş orada bana.
I cannot afford to fall here.
Oğlum bak. Burada şey yapamam yani. Ben seni keserim ki yani. Sen kimsin oğlum? Oğlum beni hasta etmeyin lan. Ya beni hasta etmeyin lan. Aha bir şey yapıyor. Aha vallahi yapıyor.
My ambition cannot be stopped.
You have defeated me.
Arkadaşım.
Impressive. I stand by my word. You may pass.
Allah'ım ya, seslendirmeye bir bakar mısınız? You have defeated me.
Come on, my lord. Let's get out of here.
Hu. <clears throat> Ben Japon sesleri istiyorum. Kawaii duy sesimi.
You truly are the one that will conquer this land.
Tekme kawaii. Bak canını yaktım baba. Gerçi canını yakamam ama. Abi kusura bakmayın yani, böyle şey oynarken, dövüş hack and slash oynarken birden coştum. O yüzden öyle dedim. Tekme kawaii yani. Biliyorum yani siz ne kadar kuvvetli bir kaçtık en sonunda diyor.
Managed to escape. However, I must increase my strength if I am to defeat Dong Zhuo and conquer this land on my own.
<clears throat> Dong Zhuo'yu yenebilmek için sanki şey gibi Don Juan der gibi söylüyor lan. Don Juan, Don Juan, Chong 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 Juan gibi bir şey söylemesi gerekiyor aslında yani. Çince master'ını yaptım için.